Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler. Evet, bir Bursa üreticisi olan Çateks'in yurt içindeki etkinliklerini takip ettik. Ve geldik beşinci etkinliğimize. Büyük Kapadokya etkinliğinin üçüncü günündeyiz. Harika bir etkinlik geçirdik. Aslına bakarsanız şöyle de bir özet verecek olursak, Ankara'dan çıktığımız yolculuğumuza Kocaeli, Konya, İzmir gibi illeri de ekledik. Değerli sektör mensupları, ben istedim ki bugün Çateks'in bir başka yüzünü göstereyim size istedim. Ve değerli bölge sorumlularımızı aldım yanımıza. Aslında dokuz kişiden oluşuyor bölge sorumlularımız. İsimlerini zikretmek istiyorum ama birkaç tanesi aramızda yok. Onlar müşterileriyle ilgileniyorlar. Evet, Erhan Aydın Bey vizyoner bir kişilik. Dolayısıyla kadrosunu da birbirinden vizyoner, birbirinden yetenekli, donanımlı insanlardan oluşturmuş. Sayın Şaban İskender, Sayın Erdal Okuducu, Sayın Harun Öztürk, Sayın Alper Kış, Sayın Erkan Kış, Sayın Metin Seven, Sayın Emir Çalışan, Sayın Tahir Gökhan ve Sayın Gökhan Özkap bizimle birlikte. Tahir Bey aramızda yok, Şaban abi müşterisine bakıyor, Erdal Bey aramızda yok, müşterisine bakıyor. Efendim ne yapacağız?
Biz kendimiz bu programı götüreceğiz. Üstadlar olmadan da tadı e, çıkar mı bilmiyorum ama biraz da olsa fikirlerimizi dile getireceğiz. Efendim şimdi ÇATEKS Brode'nin e, sürprizleri de var demiştim sırada. Bu sürprizler iki bin yirmi beşin ilk aylarından itibaren hayata geçecek. Nedir bunlardan bir tanesi? ÇATEKS BRODE ikinci e, ana bölge müdürlüğünü Ankara'da oluşturacak. Birincisi Adana'da bölge müdürlüğümüzün, ikincisi Ankara'da çok yakında hayata geçecek ve aynı kadroyla yine Ankara'da bir açılış gerçekleştireceğiz. Bunun müjdesini vermek istedim. Aynı zamanda iki bin yirmi beş yılı projelerinin arasında elbette bir fuar projesi var. Aslında fuarda ilk defa olmayacaklar. Fuara zaten alışık bu firma. Fuara katılan bir firma. Geçen sene de fuarda varlardı. Yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde Hometex Ev Tekstili Fuarı'nda da yerlerini alacaklar. Efendim ÇATEKS bir proje firması. Çatex'te projeler bitmez diyelim ve etkinliğimizin özetini de en güzel kimden alırız? Elbette biz Alper Kış'tan alacağız, e, grubun sözcüsü olarak. Efendim izninizle ben Alper Bey'e mikrofonu uzatmak istiyorum. Alper Bey, çok güzel beş tane etkinlik geçirdik. Evet, evet. Çok hareketli, yüksek performanslı, yüksek ürün satışlı bir etkinlik oldu bu etkinlikler. Her biri ayrı ayrı. Ve siz mevcut pazar ağınızı on katına çıkarttınız. Evet. Belki ben az bile dedim. Bir özet alalım mı sizden?
Tabii ki beş etkinlik dediğiniz gibi Emel Hanım, öncelikle siz çok güzel özetlediniz. E, çok güzel etkinliklerimiz geçti. Çok güzel insanlarla, tanışamadığım insanlarla tanışmış olduk sizin aracılığınızla da. E, devamı da gelecek biliyorsunuz. E, iki bin yirmi beş itibarıyla ÇATEKS devam.
Hem etkinliklere devam edecek ÇATEKS hem de projeleri hayata geçirecek. Az önce de dediğim gibi beklesin Ankara bizi, evet. ÇATEKS ailesini. Orada bir ikinci e, ana müdürlükle evet. e, siz Ankara ve Ankara'nın civar illerine hizmet için kolları sıvayacaksınız.
Böyle bir projemiz var, evet. Biliyorsunuz Erhan Bey de bir şeyler düşündüğü zaman gerçekleştirir. ÇATEKS de böyle bir firma zaten. Erhan Bey'in öncülüğünde. E, mesai arkadaşlarım, onlara da çok teşekkür ederim. Onlar da çok emekleri var bu beş e, etkinlikten. E, gelen, katılan, katılamayan Katılmamak, e, katılamayanların hepsine teşekkür ederiz. Yeni yıllarını da kutluyoruz.
Evet. Ve ben bütün etkinlikler boyunca da şu güzel tarafınızı dile getirdim. Öyle bir üretici firma ki aylık beş yüz bin e, bandında üretim gerçekleştiriyor. Hali hazırda iki milyon stoklu, her zaman iki milyon stoklu, eksilenin üzerine koyan bir firma dedim. Yani siz yarın bir etkinlik kararı alsanız arkanızda dağ gibi bir iki milyon stok hali hazırda var. Yani Bursa'da da üretim ayağını böylelikle unutmamış olalım.
Evet, tabii ki devam ediyor. Ee, üretimimiz son hızıyla devam ediyor. Her malın devamı sonsuz. Ee, müşterilerimiz bu konuda rahat olsunlar.
Yola çıkarken yüz yirmi sekiz desen dediniz. Üzerine yirmi ilave deseniniz daha oldu. Oldu sayımız yüz kırk sekiz. Bakalım iki bin yirmi beşin içerisinde ve sonlarına doğru desen sayımız ne kadar artacak?
Şöyle bir şey daha var. Artı şöyle bir sürpriz daha yapayım. Değerli iş ortaklarımıza e, fonlarımız da geliyor. Hem de çok kaliteli, ağır, güzel fonlarımız, güncel fonlarımız geliyor. Onları da onlarla buluşturacağız. Bunun sürprizini de yapayım.
Efendim, evet efendim üzerine bir de güneşlik de koyacaksınız. Bunun da haberini aldık. O zaman şöyle diyelim, e, tül gruplarımız, fon gruplarımız, güneşliklerimiz, e, bundan sonra dört başı mamur bir ürün grubuyla değerli müşterilerinizin karşısına çıkacaksınız. Evet, her biriniz alanınızda donanımlısınız. Ee, efendim çok örnek alınacak insanlarsınız. Ben bu kanaati beş etkinlik boyunca aranızda durarak edindim. Her biriniz çok özelsiniz, çok başarılısınız. Bunu da e, şu cümlelerimle gönül rahatlığıyla e, dile getirmek ve arkasında durmak istiyorum. Ankara'da bir etkinlik yaptık. Mesela Metin Bey'in müşterileri ta Karadeniz'den çıkıp geldiler. Kocaeli'nde bir etkinlik yaptık. Harun Bey'in müşterileri Ankara civarından çıkıp geldiler. Dolayısıyla Kapadokya'da bir etkinlik yapıyoruz.
Çukurova bölgesinden bir sürü müşterimiz katılım gösterdiler.
Sizin müşterileriniz?
Evet, sağ olsunlar. Ee, değerli iş ortaklarımız bizi kırmadılar. Bizimle birlikte hareket ettiler. Sağ olsunlar.
Efendim, asıl sizler sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sektörümüze büyük katkılarda bulundunuz. Ee, bu katkı hiç de küçümsenecek bir katkı değil. Elinizi taşın altına koydunuz ve karınızdan fedakarlık yaptınız. Gerçekten kulvarın kalite ürünlerini çok uyguna vererek değerli perakendecilerimizi sevindirdiniz. Zaten yola çıkarken de sloganınız fabrikadan perakendeciye sloganıydı.
Ben son olarak Çateks ailesi olarak bizler bir aileyiz. Ee, bunu da Bütün mesai arkadaşlarım biliyor. E, mutlu yıllar, hayırlı seneler diliyorum. Bol kazançlı seneler olsun inşallah.
Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sağlıkla.
Bir alkışı hak ettik sanırım. Evet, evet. Değerli sektör mensupları, bu başarı hikayesi burada bitmez. Devamı iki bin yirmi beş yılında. Biz Perde Satıcıları Haber Portalı Çateks'in başarı hikayesini gün be gün adım adım takip ederek etkinliklerini sizlere duyurduğumuz gibi başarı hikayelerini de duyuracağız. Çateks'i takipte kalın. Çateks bu kadarla yetinmeyecek. Hepinizin yeni yılını ben de kutluyorum. Sağlık, afiyet, mutluluk dilerken bol hayırlı kazançlar diliyorum.